Hac büyük bir organizasyon. Diyanet İşleri Başkanlığı hac ibadetinin usulüne uygun bir şekilde ifa edilmesi için üzerine düşen görevi ülkemizin onuruna yaraşır şekilde yerine getirmekte ve diğer ülkelere de örnek olmaktadır. Hac Organizasyonu Başkanlığımız tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Bu başarıda halkımızın başkanlığımıza duyduğu güven ve organizasyonda kendilerine sunulan hizmetlerin katkısı büyüktür.
Peki böylesi bir ibadeti yerine getirmek için neler yapılmalıdır?
Hacca gitmek isteyen vatandaşlar il ve ilçe müftülüklerine başvurarak ön kayıtlarını yaptırırlar.
Bizler de ilk önce ilan edilen tarihler arasında müftülüğe gidip ön kaydımızı yaptırıyoruz.
Ancak müracaat eden hacı sayısının Suudi Arabistan'ın ülkemize tanıdığı kontenjandan fazla olması nedeniyle hacca gitmek isteyenlerin durumu kura çekme usulü ile belirlenmektedir.
Bu yıl müracaat edenlerin sayısı önceki yıllara göre ve belirlenen kontenjandan daha fazla olduğu için bizler de kuraya giriyoruz. Allah nasip etmiş olacak ki kuranın bize çıkmasına seviniyor ve şükrediyoruz. Ve vakit kaybetmeden gidip kesin kaydımızı yaptırıyoruz.
Kesin kayıtlardan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı ve müftülüklerce kutsal yolculuğa çıkacak hacı adayları için eğitim seminerleri düzenlenmektedir. Bu seminerler yazılı ve görsel yayınlarla da desteklenmektedir.
Bizler de kafilelerimiz belirlendikten sonra bu seminerlere katılıyor ve oldukça da istifade ediyoruz. Hac yolculuğuna çıkacağımız günleri heyecan ve hasretle bekliyoruz. Evet, bizler gerekli hazırlıklarımızı yaparken diğer yandan haccı nasip ettiği için Rabbimize hamd ediyoruz. Borçlarımızı ödeyip anne baba gibi büyüklerimizin hayır dualarını almaya özen gösteriyoruz. Yakın ve uzakta bulunan dost ve akrabalarımızla imkanlarımız ölçüsünde karşılıklı ziyaretlerde bulunup helalleşiyoruz. Onlar da bizlere Peygamber Efendimiz'e selamlarını iletmemizi ve kendilerine o mübarek mekanlarda dua etmemizi tembihliyorlar.
Büyük hedeflere ulaşmak hiç de kolay değil. Hacı olmak da sıradan bir olay değil. Her seyahatin kendine göre bir takım sıkıntı ve zorlukları var. Aynı zaman diliminde milyonlarca insanın bir arada bulunduğu yerde bu zorluklar elbette olacak. Bizler bu zorluklara karşı ilk sınavımızı sabırla Hac. Yolculuğu uzun ve kendine özgü zorlukları olan bir ibadet.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nca hac farizasını yerine getirmek üzere Suudi Arabistan'a gidecek hacıların bu yolculuklarını güven ve sağlık içinde yapmaları için her türlü tedbir alınmaktadır.
Bizler her şeyden önce hac yolculuğunun turistik bir seyahat olmadığını, bir ibadet yolculuğu olduğunu biliyoruz. Bu yolda atılan her adımın, çekilen her sıkıntının bizlere sevap kazandıracağını, aynı zamanda da günahlarımızın da affına vesile olacağını düşünüyoruz. Her şeyimizle bu kutsal yolculuğa en iyi şekilde değerlendirmeye gayret ediyoruz. Kafileye katıldıktan sonra kafile başkanı ve din görevlilerinin talimat ve uyarıları doğrultusunda hareket etmeye özen gösteriyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenen kıyafetleri giyip, sağlık künyesiyle kimlik, hac kimlik kartını boynumuza takıyoruz. İçimizde sürekli ilaç kullananlar, beraberinde götürmek zorunda oldukları ilaçlar için rapor alıyor ve bu raporu yanlarında bulunduruyor. Menenjit aşısı yapıldığına dair aşı kartını da yanımıza almayı elbette unutmuyoruz. Sağlık yönüyle herhangi bir endişe duymamıza gerek olmadığını görevliler bizlere anlatıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı yeterli sayıda doktor, hemşire, hasta bakıcı ve tüm sağlık personeliyle Mekke ve Medine hastaneleri, Arafat'ta Sahra Hastanesi, otellerin bulunduğu bölgelerde poliklinik, sağlık ocakları ve gezici sağlık ekipleri ve ambulanslarıyla bütün hacılarımıza hizmet vermektedir.
Bu tür hizmetler bizi rahatlatıyor ve güvende olduğumuzu hissediyoruz. Böylesine yüce, böylesine kutsal bir yolculuğa başlarken en içten yakarışlarımızla dua ediyoruz. Allah'ım, bu yolculukta sahibimiz sensin. Ailemizi, evladımızı, dost ve malımızı sana emanet ediyoruz. Vekilimiz sensin. Bizi ve onları her türlü kötülüklerden koru. Sana güvendik, sana tevekkül ettik. Senin dilediğin olur, dilemediğin olmaz. Sen her şeye kadirsin. Senin emrine uyup davetine icabet ettik. Habibin aşkıyla yollara düştük. Bu dünyada nasip ettiğin bu vuslattan ahirette de bizi mahrum etme Allah'ım. Yolculuğumuzda ve haccımızda bize kolaylık ver Allah'ım. Elimizle, dilimizle, bütün vücudumuz ve ruhumuzla senin rızana uygun şekilde gidip dönmeyi ve hayatımızın bundan sonraki safhalarında senin rızan dairesinde yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dua sonrasında yakınlarımızla vedalaşıyoruz. Her nedense ayrılığımız yine gözyaşlarıyla oluyor.
Bilindiği gibi ülkemizde hac yolculuğu sadece hava yoluyla yapılabilmektedir. Memleketimizin çeşitli noktalarından uçuşlar gerçekleştirilmekte olup Mekke ve Medine'ye gidecek şekilde planlanmaktadır. Hac giriş ve çıkışlarının yapıldığı Medine ve Cidde havalimanları ile Mekke'de kafileleri karşılama ve uğurlama işlemlerinin düzenli yürütülmesini sağlayacak yeterli sayıda başkanlık personeli bulunmaktadır.
Bizler önce Mekke'ye gideceğimiz için havaalanında ihrama girmemiz gerekiyor.
İhrama girmeden önce genel bir vücut temizliği yapılır. Abdest alınır, mümkünse gusledilir. Erkekler iç çamaşırları da dahil bütün elbiselerini çıkarır, biri vücudun belden aşağısını, diğeri ise baş hariç vücudun belden yukarısını örten iki parça ihram örtüsüne bürünürler. Bürünülecek örtünün beyaz renkte ve yeni olması daha güzeldir. Kadınlar ihram için özel bir kıyafet giymezler. Normal elbiselerini, başörtüsü ve ayakkabısı ile ihrama girerler. Ancak yüzlerini açık tutarlar. İki rekat ihram namazından sonra niyet edip telbiye getirmekte ihrama girilmiş olur.
Evlerimizden boy abdesti aldığımızdan hemen ihrama giriyoruz. Bazılarımızın ihrama girmekte zorlandığı olmuyor da değil. İhram namazı kılmamız gerektiğini görevliler bizlere hatırlatıyorlar. İlk rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun, ikinci rekatta ise İhlas surelerini okuyoruz. Eşyalarımızı teslim ediyor, pasaport kontrolüyle birlikte bekleme salonuna alınıyoruz ve uçağa biniyoruz. Kafile başkanımız uçakta bizlere niyet ettirip telbiye getirtiyor. Bizler temettü haccı yapmak istediğimiz için önce Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve umremi kabul eyle diye umreye niyet ediyoruz. Niyet ettikten sonra ise telbiye getiriyoruz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde
İnnel hamde
ve ni'mete
ve ni'mete
leke vel mülk
leke vel mülk
la şerike lek.
la şerike lek.
Buyur Allah'ım.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Emrine amadeyim Allah'ım.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Senin eşin ve benzerin yoktur. Emret Allah'ım.
İnnel hamde
İnnel hamde
Ve ni'mete.
Her türlü övgü sana mahsustur.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
Nimet de senin, mülk de senin, senin eşin ve benzerin yoktur. Dünyanın dört bir tarafından akın akın gelen milyonlarca Müslümanın hep bir ağızdan söyledikleri bu sözlerin ilahi rahmete vesile yakarışlar olduğunu gönlümüzde hissediyoruz. Lebbeyk sedaları dağlarda taşlarda yankılanıyor.